Mevlid-i Nebi'nin bin beş yüzüncü sene-i devriyesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere getirmiş olduğu güzellikleri, dünya ve ahiret kurtuluşuna vesile olacak olan nimetleri, sevgili Peygamberimizin uygulamalarından, örnekliklerinden öğrendik. Hayatımıza elimizden geldiğince tatbik etmeye gayret gösterdik. Ve ne mutlu bizlere ki bir veladetinin sene-i devriyesine daha elhamdülillah bizleri ulaştırdı. Peygamber Efendimiz'i anmak sadece Peygamberi seviyorum, bizim önderimizdir ifadesini sadece sözlü olarak söylemek değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmaktan maksat onu e, anlama gayretinde olmak, getirdiği güzellikleri, getirdiği bu dinin bizatihi kendisini hayatımıza olabildiğince tatbik etme uğraşında olmak. Yoksa sadece ben peygamberimi seviyorum demek kuru bir iddiadan ibaret olur ve her iddia ispatı gerektirir. Sevginin ispatı da hayatına örneklikleriyle yer vermeyi, e, hayatımızda uygulamayı, onun ahlakıyla ahlaklanmış olan hayatımızı e, her geçen gün daha da tezyin ederek, daha da güzelleştirerek e, onun örnekliğinde yaşama ile mümkün olacaktır. Rabbim bu ölçüde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidebilmeyi bizlere nasip eylesin, ona layık ümmet eylesin bizleri. Bir gün e, Said İbni Hişam rivayet edildiğine göre şöyle bir durum vardır. Hazreti Ayşe'ye dedim ki der, Ahbirni an huligi Resulillah. Resulullah'ın ahlakını anlat bana. Nedir onun ahlakı? Hazreti Ayşe'ye bu şekilde sorulur. Peygamber Efendimizin ahlakını bana bir anlat. Ee, bir öğrenelim, bilelim, biz de hayatımıza tatbik edelim. Cevap aslında çok net, çok manidardır ve hepimizin bildiği şekliyle. Kâne huluguhul Kur'an der cevaben Hazreti Ayşe validemiz. Onun ahlakı, Peygamberimizin ahlakı Kur'an ahlakıydı. Yani bizatihi Kur'an'dı. Yani Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş haliydi. Yürüyen Kur'an'dı adeta. Onun ahlakını merak eden kişi Kur'an-ı Kerim'i öğrenerek, Kur'an-ı Kerim'i e, mana itibariyle öğrenerek hayatına tatbik etme gayretinde olduğunda <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı e, daha iyi anlamış olacaktır. Onun ahlakı Kur'an ahlakı. Yani bize diyor ki ölçü, yani bize diyor ki siz hayatınızda o kılıflar içerisinde, ambalajlar içerisinde raflara koyduğunuz Kur'an rafta durduğu sürece Muhammedi ahlak ile ahlaklanamazsınız diyor yani. O Kur'an rafta kaldığı sürece, sizin hayatınıza temas etmediği sürece, sizin Elinize, sözünüze, gözünüze, beşeri münasebetlerinize, ailevi ilişkilerinize, evladınızla, ailenizle, anne babanızla olan münasebetlerinizde Kur'an'ın hükümleri yer almadığı sürece, peygamberin uygulamaları yer almadığı sürece o rafların en üst tarafına, en cicili bicili kılıfların içerisine koyduğunuz Kur'an'ın sizin o kılıflarla kıymetlendirmenize ihtiyacı yok diyor yani. Kur'an zaten kıymetli, kadir bir kitap zaten. O sizin hayatınıza temas ettiğinde hayatınız kıymetlenecek diyor. Ama Rabbim hesap gününde Kur'an'ı hakkımızda şikayetçi ettirmesin. Ya Rabbi aynı çatı altındaydık. yüz yirmi metrekare evdeydik. Aynı çatı altındaydık ama ben başka bir mahalledeydim, onlar başka bir mahalledeydi diye Kur'an'ı hakkımızda şikayetçi eylettirmesin Rabbim. Eğer açmazsak Nazm-ı Celil'in yaprağını, sadece cenazelerimiz için okunan bir kitapmış muamelesi gösterirsek şayet, hesap gününde hakkımızda şikayetçi olması kaçınılmaz değil mi? Ya Rabbi aynı çatı altındaydık ama açıp bakmadılar ki bana. Her bir harfime on sevaptan istifade etmediler. Peygamberin ahlakı olan Kur'an'ı ellerine telefon aldıkları kadar, televizyonun kumandasını aldıkları kadar almadılar ki ya Rabbi diye şikayetçi bulunursa Allah muhafaza, Rabbim hesap günü cevabını veremeyeceğimiz suallerle muhatap etmesin bizi. Değerli kardeşlerim, <clears throat> bu sene çerçevesinde esasen hayatımızın tamamında ama veladetinin bin beş yüzüncü seneyi devriyesinde özel bir zaman dilimi, ee, yani dün kabaca ifade etmeye gayret gösterdik. Asırlar ötesinden ferman buyurulmuş, kardeşlerimi özledim buyurmuştu ya sevgili Peygamberimiz. Kardeşlerimi özledim buyuruyordu. Sahabe efendilerimiz diyorlardı ki ya Resulallah, bizler civarındayız işte, buradayız, yakınlarındayız. Sen kardeşlerimi özledim derken kimi kastediyorsun ki? Soruyordu sahabe efendilerimiz değil mi? Biz hepimiz buradayız, hemen yanı başındayız. Sen kimi özledin? Özleyecek kadar mesafe yok ki aramızda ya Resulallah. Cevap çok manidardı değil mi? Sizler benim ashabımsınız, yarenlerimsiniz, sırdaşlarım, yardımcılarımsınız ama kardeşlerim henüz gelmediler. Onlar nice sonra gelecekler ve nice sonra geldikleri halde beni görmeden sevecekler beni, iman edecekler bana. Benim getirdiğime tabi olacaklar. Ben o kardeşlerimi özledim buyurmuştu ya. Kardeşlerim de seni özledi ya Resulallah. Asırlar ötesinden o kutlu Nebiye bizleri ümmet kılan alemlerin Rabbine sonsuz hamdü senalar olsun. O kutlu Nebiye layık ümmet olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kardeşlerimi özledim diye hitap ettiği bahtiyarlar zümresine dahil eylesin bizleri de nesillerimizi de inşallah. Ölmüşlerimize de engin rahmetiyle muamele eylesin. Hayatımızın her bir alanında Peygamber Efendimiz'e sairde olandan, diğer zamanlarda olandan biraz daha fazla yer vermemiz gerektiğini, daha fazla dillendirmemiz gerektiğini, dillendirdikçe başkalarının da istifadesine vesile olmamız gerektiğini ve hepsinden önemlisi dillendirip hayatımıza da tatbik etmemiz gerektiğini artık e, bunun kaçınılmaz olduğunu anlamamız gerekiyor. Hayatın hangi lezzeti, debdebesi, şehveti, şöhreti, meşgalesi, makamı, itibarı vesaire neyi varsa şayet, her neyi varsa, Allah ve Resulü ile aramıza giren her ne var ise, eskilerin duasında geçer ya, Ya Rabbi dualarımızın kabulünün önünde her ne var ise onu kaldır ya Rabbi derler ya. Peygamber Efendimiz'e tabi olmayla, Kur'an-ı Kerim'e tabi olmayla aramıza girmiş olan ne mesafe varsa, o dünya sevgisi namına ne var ise şayet, Rabbim onlardan arınabilmeyi, tamamen soyutlamaktan bahsetmiyoruz. Dünyayı komple bir kenara atmaktan bahsetmiyoruz. Ama Allah ve Resulü ile aramıza gire, mesafe girmesine sebep olacak her ne var ise onları öncelemememiz gerekiyor. Onları geri plana atmamız gerekiyor. Onları Allah ve Resulü'nün önüne getirmememiz gerekiyor. Çünkü toprağın bağrına girdiğimizde göreceğiz ki geçer akçe o biriktirdiğimiz itibarımız, paramız, pulumuz, makamımız, yaşımız vesaire değilmiş. Bankadaki paramız, kapıdaki arabamız değilmiş. Hiçbirisi girmiyor toprağın altına. Kabirler hala tek kişilik değil mi? Ölçü Allah'ı ve Resulünü memnun etmek olmadıktan sonra, Allah'ı ve Resulünü razı etmek olmadıktan sonra dört başı mamur keyfe ma yaşa hayat yaşayın. Çevrenizin genişliğinden yanınıza yaklaşılmasın. İtibarınızdan, paranızdan kimse size ulaşamasın bile belki ama يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ günü geldiğinde o gün zerre miskal sinek kanadı kadar bir hükmü yok, bir faydası yok. Çalışıp didindiğin, biriktirdiğin neyin var ise şayet seninle beraber bulunmayacaklar. Ha senin hesabına hesap katacaklar, ayrıca işin zorlaşacak, orası ayrı. Ama Rabbim helal daireden çıkarmasın, haram bulaşığı katmasın kazancımıza ve razı olduğu istikamette yaşamayı bizlere nasip eylesin. Konu konu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize anlattığı, öğrettiği, asırlar ötesinden ferman buyurduğu maddeleri irdelemekte fayda var. Mesela <clears throat> e, imanın yarısına tekabül eden bir temizlik meselesi var. Bunu aslında söylemek bile e, enteresan, aynen şunun gibi. Hani Müslüman doğru söyler değil mi? Pe- Peygamber Efendimiz'e sorarlar. Ya Resulallah, Müslüman işte şu günahı işleyebilir mi? Bu günahı işleyebilir mi? Sorarlar. Peygamber Efendimiz insan olması hasebiyle yanlışa meyledebilir, hataya düşebilir, günah işleyebilir kişi diye cevap verir. Peki ya Resulallah, Müslüman yalan söyleyebilir mi?
Kaynaklarda şöyle geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalktı ve tekrar tekrar dedi ki Müslüman asla yalan söylemez. Müslüman asla yalan söylemez. Müslüman asla yalan söylemez. Hatta kaynaklarda aktarıldığına göre e, bu konu açılmasaydı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu kadar yormasaydık dedik diye aktarılır kaynaklarda. Müslümanın yalan söylemeyeceği konusuyla alakalı. Nereden ifade ettim bunu? Bugün hani Müslüman yalan söylemez ya, sözü senet, söylediği doğru. Olması gereken bu, ölçü bu. Sözü doğru ama şunu alacağız. İşte kaç para? beş bin lira, on beş bin lira neyse. Şunu alacağız. Alacağım var, vereceğim var. Yanına bir de senet imzalıyoruz. Niye? Hani Müslümanın sözü senetti. Hani Müslüman söylediğinde yerine getirilirdi. Yani bir ihtimale, olasılığa, sözünü yerine getirmemeye, ölüm dışında, ölüm Allah'ın emri, ölüm dışında sözünü yerine getirmemeye bir durum söz konusu değildi. Müslümansa şayet söylemişse yerine gelecekti. Ama söylüyoruz, ayrıca bir de senet imzalıyoruz. Niye? Sözümün itibarı yok. Demek ki sözüm senet değil. Demek ki ben kendime söylüyorum, herkes kendisini anlasın. Şapkasını önüne koyup mukayesesini yapabilmeli Müslüman kişi. Ben kendime söylüyorum, herkes kendisini anlasın. Demek ki Peygamber Efendimizin hiddetlenip de ayağa kalkıp Müslüman yalan söylemez hitabına uygun bir yaşantım yok demek ki. Eğer sözüm senet değilse, söylediğim doğru değilse, söylediğim eğrilip büğrülebiliyorsa, Kul âmentu billah sümme istagim. Allah'a inandım de, sonra da ok gibi dosdoğru ol ölçüsünce davranmıyorum demek ki. Bu hükmü hayatıma tatbik edemedim demek ki. Bu ayet benim hayatıma daha sirayet etmemiş demek ki. Peygamber Efendimizin öğrettiği doğruluk iyiliğe götürür, iyilik cennete götürür. İnne sıdga yehdi ilel bir ve innel birra yehdi ilel cenne ve innel racule le yasdugu hatta yuktebe indallahi sıddîga. Doğru, ifadeye dikkat edin. Doğru iyiye götürür. Doğruluk iyiye götürür. İyi cennete götürür. Sizi nereden alıp nereye götürdüğüne dikkat edin. Kişi doğru söyleye söyleye hak katında sıddık olarak kaydedilir. Sıddıklar sınıfında, Rabbim o sınıfta kaydolmayı nasip eylesin. Ama madalyonun mefhumu muhalifi, madalyonun öbür tarafı. Ve innel kezibe yehdi ilel fucur. Hani pembe yalan, beyaz yalan vesaire E, masumlaştırdığımız, kendimizi aldatmak için meşru kılacak e, kılıflara büründürdüğümüz yalanlar var ya, beyaz yalan, mor yalan, turuncu yalan, e, sırf onu meşru hale getirmek için ifadelendirdiğimiz semboller var ya, ben ona ambalaj kattım diye, kılıf içerisine koydum diye o yalan olmaktan çıkmadıysa, ki yalansa zaten ağzımızdan sadır olmaması lazım. Yalan benim isim değiştirmemle e, yalanlıktan çıkmayacak. Ama nereye varacak sonu? Peygamber Efendimiz'e soralım nereye varıyormuş. Ve innel kezibe yehdi ilel fucur ve innel fucura yehdi ilen nar. Yalan kötüye götürür. Kötü ateşe götürür. Kişi ve inner racule le yekzibu hatta yuktebe indallahi kezzaba. Kişi yalan söyleye söyleye hak katında kezzap sınıfına kaydedilir. Çok yalancılar sınıfına, Allah muhafaza. Rabbim nar-ı cehiminden azat eylesin. Rabbim doğrudan cennete giden bahtiyarlardan eylesin. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi cennetine almak için bahaneleri seriyor önümüze. Biz kalimizle demiyorsak bile halimizle bana lazım değil diyebiliyoruz bazen. Tavrımız bunu gösteriyor. Ee, o hükümlere tabi olmadığımız takdirde bana lazım değil ya Rabbi anlamına geliyor değil mi? Hayatıma tatbik etmemişsem, bunu uygulamasını e, eğer yaşantımda göstermemişsem şayet, Rahman'ın vaadini yeterli bulmamışım demek ki. Ya da tam olarak anlamamışım demek ki. Bizi cennete e, ulaşmamız için önümüze bahaneler seren Mevla. Hatta öyle ki, şimdi e, bu sene nasip olursa inşallah daha fazla e, hadislere de yer verelim. Peygamber Efendimizin Mevlidinin sene, bin beş yüzüncü sene devresi olması sebebiyle. Bizi cennete almak için önümüze bahaneler serdiği kısmını şu hadisten de anlayabiliriz mesela. Yani pek çok konu inşallah zaman içerisinde Rabbim ömür verirse anlatmaya gayret gösteririz. İmâtetul ezâ anit tarîgî leke sadakatun der Peygamber Efendimiz mesela. Hani yolda bazen cam çerçeve görüyorsunuz ya da işte sivri işte taşlar, mucurlar falan görüyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Elinize kürek, süpürge almanıza gerek yok. Ayağınızın kenarıyla bir futbol topuna pas verir gibi kenara itelediğinizde Peygamberimiz buyuruyor ki ayağınızın kenarıyla itelediniz bunu. Başka bir şey yapmadınız. Bir cam parçası vardı ya, birisinin bisikletine batar, birisinin arabasının tekerine batar, patlatır, zarar verir. Yani bir Müslüman zarar görür. Mesele bu. Siz de ayağınızın kenarıyla iteleyiverdiniz. Basit bir şey yaptınız aslında. Ama Peygamberimiz buyurdu ki yoldan insanlara zarar verecek şeyi kaldırıp kenara itelemeniz bile sizin için imatetul ezâ anit tarîq leke sadakatun buyuruyor. Sizin için sadakadır diyor. Bize sadaka sevabını vermek için bu kadar basit bir şeyi bile vesile kılıyor. Ee, Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri Peygamber Efendimiz vesilesiyle. Değerli kardeşlerim, Rabbim o kutlu nebiye layık ümmet olmayı nasip eylesin. Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Neticesinde <clears throat> bize kalmayacak dünyadan, bize kalacak günahlarla göç eylettirmesin bizi ve hesap gününde kime hesap vereceksek onu razı edecek bir hayat yaşattırsın inşallah bizlere. Diyelim beraberce duamızı yapalım. İki hatmimiz şu an var. Okumuş olan kardeşlerimizi, hatimleri yapan kardeşlerimizi, hatimlerimizin duasına icabet eden kardeşlerimizi Rabbim e, kabirlerinde Kur'an ile haşreylesin, Kur'an ile beraber eylesin. Karanlık kabrimizi daraltmasın, aydınlık kılsın. E, salih amellerimizi, Kur'an-ı Kerimleri bize enis ve yoldaş eylesin inşallah. Buyurunuz beraberce bir dua edelim. <clears throat> Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri dualarımızı kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya gadiyel hacat ve ya mucibet da'avat. İstecib du'ana birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Ya Rabbi veladetinin bin beş yüzüncü sene-i devriyesine ulaşmış olmamız hasebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sözlerimizde, hayatımızda daha fazla yer vermeye, daha fazla onun örnekliğini hayatımızda tatbik etmeye niyetlenmiş durumdayız ya Rabbi. Bu niyetlerimizi gerçekleştirmemizi nasip eyle. Her günümüzde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a daha fazla tabi olabilmemizi, her günümüzün dünümüzden daha hayırlı ve bereketli olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sana layık kul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eyle ya Rabbi. Okunmuş olan hatimlerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat hacı kainat, ekmelü tahiyyat, başlarımızın tacı, ruhlarımızın ilacı, iki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek makamı Mahmud'unu arz ve niyaz eyledik. Şefaatlerini dileniyoruz, mahrum eyleme ya Rabbi. Hasıl olan sevabı şu an burada bulunup el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahireti ihtiyar etmiş olan bir cümle geçmişlerinde ervahına hediye eylediysen haberdar eyle ya Rabbi. Ve hasreten bu hatimleri okuyan kardeşlerimizin hanelerine bolluk, bereket, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Hanelerinden ebedi aleme göç eylemiş olan bütün merhum ve merhumelere engin rahmetine muamele eyle ya Rabbi. Cümlesinin seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Makamlarını âliye eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde iman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Ömrümüzü namazsız bırakma ya Rabbi. Çalışmamızı kazançsız bırakma ya Rabbi. Son nefeste imansız bırakma ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senden dünya ve ahiret namına neler istemişse aynılarını bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam senden dünya ve ahiret namına her nelerden sığınmışsa aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Nesillerimizi salih salihalardan eyle ya Rabbi. Nesillerimizi vatan sevdalısı eyle ya Rabbi. Nesillerimizi bayrak sevdalısı eyle ya Rabbi. Nesillerimizi Kur'an sevdalısı eyle ya Rabbi. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eyle ya Rabbi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde bir hayat yaşayarak evlatlarımıza da örnek olabilmemizi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlerde görmeyi arzu ettiğin hangi ameller var ise onların sevgisini gönlümüze nakşeyle ya Rabbi. Yapmamızdan hoşnut olmadığın hangi amelimiz var ise onlardan bizi uzaklaştır ya Rabbi. Günahlarla aramızı doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayır ya Rabbi. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi sana gereği gibi kulluk etmemizde bizlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hesap günü kitabını sağından alan bahtiyarlardan olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Filistin, Doğu Türkistan başta olmak üzere yeryüzünde zulüm gören bütün kardeşlerimizi sen yardım eyle ya Rabbi. Onlara zulmedenlerin zulümlerini kendi başlarına çevir ya Rabbi. Onlara zulmedenleri Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbi. Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbi. Kahhar ismi şerifinle kahreyle ya Rabbi. Onların kahrolduğunu dünya gözüyle görmemizi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyeti, selameti için, bir cümle geçmişlerimizin ervahı için, dualarımızın kabulü için, bu hatimleri okuyan kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları hayırlı muratlarının kendilerine tez zamanda nail olması için, Allah rızası için, El Fatiha ma'as salavat.